Manevi yüklerden arınmak bu kadar kolay mı diyebilirsiniz. Yani işte televizyonu daha az açıp sesi kısıp bazen yalnız kalıp gözlerimi kapattığım zaman yani ne olacak artık benim ruhum yorulmayacak mı? Ağırlıklardan kurtulacak mıyım? Tabii ki bu kadar basit olsaydı keşke. Televizyonun sesini kısardık. Birazcık kendimizi karanlık bir odaya kapatırdık. Sonra bitti gitti. Ama tabii iş öyle değil. Yine de buradan başlamak istedim sevgili dostlar. Merhabalar tekrardan. Ben psikolog Tulay Kok. Bu yayında, bir önceki yayının devamı niteliğinde olan bu yayında bizi yoran, üzen, bizi aşırı uyarılmış bir hale getiren içsel çatışmalarımızdan, içsel düşüncelerimizden bahsedeceğim. Evet, dış dünya bizi yoruyor. Bunu konuştuk. En sevdiğimiz insanla bile fazla oturduğumuzda, muhabbete fazla maruz kaldığımızda, özellikle de içe dönük, duygusal, hassas bir mizacımız varsa biz bu tür temaslardan, uzun süren temaslardan, uzun oturan misafirlerden, mecburen bir yerde işte o düğün bitene kadar, o toplantı bitene kadar oturmamız gereken, bulunmamız gereken yerlerden çok daha yorgun ayrılıyoruz. Yorulduğumuzda da bunun en büyük zararı şu, hani neden bu konu bu kadar önemli? Çünkü ilişkilerimize zarar veriyor sevgili arkadaşlarım. İlişkilerimize zarar veriyor. Bizim tahammülümüz o kadar azalıyor ki yoruluyoruz, ses yoruyor, gürültü, ışık, bir şekilde o kadar yoruluyoruz ki en çok vakit ayırmamız, bizim için en değerli olan insanlara sıra geldiğinde eşimiz, sevgilimiz, çocuğumuz, annemiz, ailemiz, kim varsa en yakınlarımıza karşı sabırsız oluyoruz. O yüzden de psikolojik kredimizin, psikolojik limitlerimizin yüksek olması önemli. Tabii çevresel şartları düzenledik. Evet, dışarıdan gelen veri akışı, zihnimizi dolduran ve bize ağırlık yapan, bizi yoran veri akışından kendimizi muaf tutmayı öğrenebiliriz. İlişkilerimizde hayır demeyi öğrenebiliriz, değil mi? Yani deriz ki ya hayır arkadaşım, yani bu bana uygun değil. Başlangıçta zorlanırız. Biraz insanlar ya sen böyle biri değildin falan der ama alışırız. Peki gelelim bizi ruhen, manen yoran, bizim gözümüzü, gönlümüzü, bedenimizi yoran içsel çatışmalarımıza sebep olan düşünceler. Yani şöyle söyleyeyim, düşüncelerimiz. Biz yani <laughs> bir söz var ya, insanın kendi kendine ettiğini cümle alem birleşse edemez der. Annemden duyduğum bir söz. Gerçekten de öyle. Dışarıda tamam bir dünya var, kapatırsın geçer ama ben kendi kendime yalnız kaldım ve kafamda anı olayları düşünmeye başladım. Analiz ediyorum işte bir gittiğim işte bir buluşma, işte geçen arkadaşlar gelmişti, biz gitmiştik. İş yerinde olabilir, okulda, sınıfta öğrenciyseniz. Başlıyorum düşünmeye, kafamda kurmaya. Olayları kafamda kuruyorum ama çoğumuz psikolojiyle de böyle hani çok haşır neşir değilsek arkadaşlar, kafamızda kurduğumuzu pek Fark etmiyoruz. Diyoruz ki düşünüyorum. Peki düşünüyorum da benim düşüncem ne kadar sağlıklı, bunu biliyor muyum? Benim düşüncem ne kadar sağlıklı? Diyorsun ki yani şöyle düşünelim, fiziksel dünyadan örnek vereyim. Yemek yapıyorum. Bunlar da malzemeler. Peki bu malzemeler ne kadar sağlam? Bu yufka ne kadar taze yapıyorsun da hani bu yufkayla yaparsan da o senin dediğin şey olmayacak. Hani örnek veriyorum. Ya da bu tamam bak bu domateslerle bu senin çoban salata olmayacak. Malzemen kötü. Yani kötü malzeme kötü sonuç. Örnek ne kadar oldu bilmiyorum. Şu an anlatırken aklıma geldi. Hani terziyseniz de değil mi? Hani kumaş kötüyse sen ne yaparsan yap kötü bir kumaştan iyi bir şey ortaya çıkaramazsın. Dolayısıyla da bizler düşüncemizin yapısı, düşüncelerimizin kumaşını kontrol etmek zorundayız. Bu düşünceleri biz o kadar küçük yaştan beri düşünüyoruz ki, yani kendimizi bildiğimiz bileli böyle düşündüğümüz için düşüncelerimizde bir sorun olduğunu fark etmiyoruz arkadaşlar. Hani bazen hani bir bölgede doğarsınız. Hatta şöyle söyleyeyim, hani bir eviniz, ofisiniz garip bir şey vardır ama siz sürekli o ofistesinizdir. Bir gün arkadaşınız gelir der ki ya şunu şuradan atsana. O artık sizin gözünüze batmaz ama orada garip bir şeydir. Bir süre sonra siz görmez olursunuz. Çünkü sürekli ona maruz kaldığınızda sürekli bir şive, bir durum normalleşir bizim için. Aynı şekilde kendi düşüncelerimizin de sağlıklı olduğuna ve bu düşünce, hani bu malzemelerle, bu düşünce yapısıyla düşünüp de mutlaka sağlıklı bir sonuca varacağımızı düşünüyoruz. Yani böyle inanıyoruz. Oysa düşüncelerimiz her zaman yeterince iyi olmayabilir. Bununla ilgili sevgili dostlar bir kitap önermek istiyorum. Burada anlattığım konunun temeli aslında bilişsel davranışçı terapiye dayanıyor. Düşüncelerimizle ilgili ciddi sıkıntılarımız varsa tabii ki bu bilişsel davranışçı terapi yapan bir uzmandan birebir destek alıyorsak ne güzel, alabilirsek. Alamıyorsak bir kitap önereceğim. Çok bu terapiyi alan arkadaşlarıma da bu kitabı defalarca önerdim. Pek çok psikologdan da meslektaşımdan da duymuşsunuzdur. David Burns'ün İyi Hissetmek isimli kitabı. İçinde çok sayıda egzersiz var. Düşüncelerinizi fark etmeniz, özellikle olumsuz otomatik düşünceleri fark etmeniz ve yerine alternatif düşünceler geliştirmeniz için çok güzel bir rehber. Bundan faydalanabilirsiniz. Bir kitap daha önereyim. Hayatı Yeniden Keşfedin kitabında da yine bu bir üstü olarak düşünün. Çok daha tabii bana göre etkili bir kitap. Hayatı Yeniden Keşfedin kitabı. Yine şema terapisi yapan bir uzmandan yardım alabilirsiniz. Bu konuda okumalar yapabilirsiniz. Biz bu konuları Mavi Oda'da YouTube kanalımın katıl bölümündeki, araya reklam alıyoruz. YouTube kanalımın katıl bölümündeki Mavi Oda eğitimlerinde de anlattım arkadaşlar. Reklam alıyoruz da şaka yaptım bu arada. Mavi Oda eğitimleri aylık 15 TL hala <laughs> yani sadece sembolik bir rakam. Bunun sebebi de eğitimlerin herkese açık olmaması. Neden YouTube? Bunu daha önce arkadaşlar duymaktan sıkılanlar var. Bir daha söyleyeyim. Neden YouTube? Çünkü bizi çok rahat buluşturuyor. Güvenli ödeme yaptığınızda. O yüzden YouTube benim eğitimlerimi hazırladığım, sizinle buluştuğum çok önemli bir platform. Seviyorum yani YouTube'u, YouTuber olmayı. Bu yaştan sonra YouTuber'da beni yapan <laughs> dünya.
Çok enteresan sürprizlerle dolu. Bunu da konuşuruz, bu YouTuber yolculuğu vesaire hepsini burada sohbet edeceğiz. Yani her gün dediğim gibi bu yayınları her gün yapabilirsek ne güzel olacak. Hatta böyle bazen güncel konulardan da konuşuruz. Dilerseniz, isterseniz böyle gündeme dair okuduğumuz kitapları konuşabiliriz, seyrettiğimiz dizileri ve hatta belki daha sonra bilemiyorum, Mavi Oda eğitimleri üzerine de tekrardan bir yorum, analiz yapabiliriz. Şimdi şemalarımızdan bahsettik. Mavi Oda'da da var dedik. Hayatı Yeniden Keşfedin. Kitabın adını da söyleyeyim bir daha. Hayatın Yeniden Keşfedin ve İyi Hissetmek. Bu iki kitaptan çok fayda sağlayacağınıza eminim. Ancak daha önce hiç psikoloji kitabı okumadıysanız ya da ilk defa bu podcastle tanışıyorsanız öncelikle isterseniz birazcık daha temelden başlayın. Kitaplar birden çok sıkıcı da gelebilir ya da dediğim gibi uzman desteği ve birebir yardımla beraber okuyabilirsiniz. Şimdi evet, içimizdeki düşünceler, ben kafamda kuruyorum ve bu düşüncelerin çok sağlıklı olduğuna inanıyorum. Bir kere az önce bir şey söyledim, fark ettiniz mi? Olumsuz otomatik düşünce dedim. Otomatik, yani o kadar otomatik ki biz çoğu zaman ne düşündüğümüzü bile anlamayız. Sadece şöyle düşünürüz. Bir olayı hatırlarız, aklımıza gelir ve sonra deriz ki inanılmazdı ya. Ya nasıl benimle dalga geçtiler? Ya nasıl bir şeydi ya? Yani var ya, inanılmazdı. Beni o kadar dışladılar ki. Yani ben orada yediğim hakareti hiç kimse benimle böyle konuşamaz. Başlarsınız zihninizde bununla ilgili o olayı hatırlarsınız, olayla ilgili yorumlar yaparsınız ve hissettiğiniz tek şey şudur. Düşündüm, düşündüm, düşündüm de değil, hatırladım ve hala beni üzüyor. Hala onu affedemiyorum, hala çok üzülüyorum, hala çok kırgınım. Biz duygularımızın farkına varırız ama böyle hissetmemize sebep olan orada problemli bir duygu olduğunu fark etmeyiz. Yani şey gibi düşünün bunu. Bir yemek yapıyorsunuz, her şeyi dört dörtlük yaptınız, muhteşem ama oradaki yoğurdun tarihi geçmişti. Ekşilik meğer ondanmış. Yani yoğurt bozukmuş, yoğurdun tarihi. Dersiniz ki ya ben her şeyi çok iyi yaptım ama süt kesildi. Hani olur ya böyle. Çünkü hiç sorgulamıyorum. Evet, çok dolaptaydı zaten. Bilmem anlatabildim mi? Ortaya bir sonuç çıkıyor. Sonuçtan hiç memnun olmuyorum. Ama kullanırken hiç fark etmemiştim. Sonra diyor ki birisi acaba, hatta bir de bunu da savunuyoruz. Acaba ya yoğurt bozuk muydu filan? Yok canım, yoğurt olur mu? Ben yeni kendim mayaladım ya, dün açtım. Ama yani kendim mayaladım, dün açtım ama belki fazla kapalı kaldı. Belki ondan bozuldu. Anlatabiliyor muyum? Evet, biz bu düşünceleri çocukluk çağından itibaren bazı defolu düşünceleri de zihnimizde içselleştiriyoruz. Yani zihnimizde yer ediyor. Bunların başında gelenler tabii ki kötümserlik, kişiselleştirmek, aşırı abartmak, her şeyi uçlarda düşünmek. Yani ya hep ya hiç, ya da böyle yüksek standartlar koymak, böyle katı olmak, melimalı, böyle olmalı, şöyle olmalı. Eğer bir erkek karısına böyle yapmıyorsa bir erkek böyle olmalı. Çocuk dediğin şöyle olmalı, patron dediğin böyle olmalı. Melimalılarla doldurmuş olabiliriz ama zaman değişmiştir. Hiç öyle olması gerekmiyordur.
Dediğim gibi bu düşüncelerimiz üzerinde sevgili dostlarım birazcık eğer hani her şeye rağmen ruhsal olarak yorgunsak yaşadığımız olaylardan ziyade o olayların kendi içimizdeki yansımasının bizi çok tükettiğini söylemek isterim. Yaşadığımız olayların içsel yansımaları bizi tüketiyor. Diyeceksiniz ki hırsızın hiç mi suçu yok ama o da onu yaptı, bunu yaptı. Hani gerçekten de ama gerçekten erkek dediğin böyle yapmamalı bir eşine, işte böyle bir eş dediğin falan. Bu tabii <laughs> olabilir, bunlar doğru olabilir. Fakat önemli olan sizin içinizde bunun yansıması. Eğer neyi konuşuyoruz? Gönül yorgunluğunu konuşuyoruz. Neyi konuşuyoruz? Manevi yükümüzün ağır olup olmadığını konuşuyoruz. Bunlar olur. Herkesin de payına bir şey düşer. Şuna bakmanız lazım. Hani bu ne kadar normal ne kadar değil noktasına şuna bakın. Sonunda hani bu düşündük ettik. Benim limitlerim. Hani o kadar kötü hissediyorum ki çocuğuma tahammül edemiyorum. İşime konsantre olamıyorum. Beni tüketiyorsa orada düşüncelerde bir problem olabilir. Oradaki dönüp o düşüncelerimi, yani malzemelerimi, ana <laughs> ürünlerimi bir kontrol etmem lazım. Benim dönüp bir bunu kontrol etmem lazım. Ha derseniz ki enerjim tam. O ilk bir önceki yayında, podcast'te söylediğiniz şeylere de dikkat ediyorum. İşte hayır diyorum, teması sınırlandırıyorum. İşte bunları işte hepsini yapıyorum. Ve gerçekten de limitlerimin yükseldiğini hissediyorum. Artık tahammülüm çocuğuma karşı, eşime karşı o kadar kolay sinirlenmiyorum. Ama çabuk sinirleniyorsanız, öfkeleniyorsanız, hemen kırılıyorsanız, olmadık bir yerde hemen gözyaşlarınız hemen böyle... Çünkü düşünün, hani yetişkin bir insansınız ve hani birinin söylediği bir şeyi o kadar etkilenmemeniz lazım ama öyle bir etkileniyorsunuz ki hiç istemediğiniz halde böyle gözleriniz doluyor, bozuluyorsunuz adeta. O insanların söyledikleri, tahammülünüz yok orada. Belli ki tahammülünüz yok. Belli ki tükenmişsiniz, yorulmuşsunuz. Anlatmaya çalıştığım şey sevgili dostlar, dayanıklı olmak, psikolojik olarak sağlam olmak, tahammüllü olmak. Tahammülümüzü hani nasıl bir şey gibi düşünün, bir kredi kartı, banka hesabı gibi düşünün. Maddi dünyada da böyle değil mi? Yani bizler kontrol ediyoruz. Kredi kartı limitimi, banka hesabımı, değil mi? Maaşımı kontrol ediyorum. Buna bakıyorum. Ne kadar limit var? Bir şey alacağım. Diyorum ki ya kredi kartında limit yok ya da bankada paramız yok ya da daha maaşı almadım. Ruhsal anlamda da bunu söylemeliyiz. Yani şu an ben çok bitik durumdayım. Bittim. Vallahi çocuğumu bile göresim yok. Sevgilimle bile buluşasım yok. Her ne yaşıyorsanız o sırada. Çok seviyorum bu işimi ama bu işi bile yapasım yok. Yerimden kalkasım yok.
O zaman beni ne tüketti? Aa, çünkü kurmuşum kafamda. Sabahtan akşama kadar orada onu yaptı da bana nasıl yaptı da bana nasıl dedi de orada alınganlık yapmışım. Sanki her şey benimle alakalı gibi. Şimdi burada teker teker bu bütün düşünce defolarını, bu düşünce hatalarını, yeri burası değil. Podcastler bunun için değil. Podcastler daha ziyade benim amacım sohbet edelim, bir yeniden bir hatırlayalım, üstünden geçelim. Bu faydalı sohbetlerle böyle bir takım hani kafamızda aa evet bir şeyler uyansın. Neyin peşine düşeceğimizi bilelim en azından. Bunları ara sıra size böyle kitaplar tavsiye edeceğim. Buna tabii şey eklenmiyor. YouTube kanalımda da konuyla ilgili mutlaka pek çok video var. Mesela modlar. Herkese açık. Onun için katılmanıza falan da gerek yok. Modlarla ilgili videolar var. Sınırlar yine aynı şekilde sınırlar eğitimi, onları izleyebilirsiniz. Önemli olan şunu demeniz. Evet ya, benim burada kendimle ilgilenmem lazım. Bunu söylemek de çok zor. Kimse benim yoğurdum ekşi demek istemiyor. Yani benim malzemem kötü, benim düşüncemde hata var. Bunu tabii egolarımız birazcık, tabii ki nefsimiz bunu kaldırmakta zorlanıyor. Ama madem girdik bu yola, benimle berabersiniz. Devam ediyoruz. Sevgili dostlarım, sizinle olmak çok güzel. Yeni yayınlarda, her gün yapmaya çalışacağım yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.